Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Espanyol ve Real Oviedo arasında geçmiş maçlara baktığımızda, genellikle skorun dengede olduğunu görebiliriz. Ancak, özellikle son dönemlerde Espanyol'un daha üstün bir performans sergilendiğini görmekteyiz. Espanyol, son yedi maçında dört galibiyet elde ederken Real Oviedo'nun son altı maçında iki galibiyeti bulunmakta. Real Oviedo, son maçlarda bir miktar performans düşüklüğü yaşamış gibi görünüyor. Gol yönünden bakıldığında ise, iki takımın maçları genellikle iki virgül beş gol altı sonuçlanmaktadır. Tahmin M S bir oran bir nokta yetmiş dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.